Değerli Türk arkadaşlarım merhaba. Adım Katsumata Takahiko. Japonya Büyükelçisi olarak Mayıs başında Türkiye'ye tayin oldum. Türkiye benim için ikinci memleketim. Bundan kırk yıl önce uzmanlık dili olarak Türkçe öğrenmek üzere Türkiye'ye ayak bastım. Daha sonra diplomat olarak iki kez burada görev yaptım. Bu defa da büyükelçi olarak tayin oldum. Ankara'ya dönmüş bulunuyorum. Ankara'da anılarımın olduğu pek çok yer vardır. Mesela ben burada Seymenler Parkı'nda sıkı sıkı koşu yapardım. Hatıralarımdaki Ankara'yı daha sonra sizlere birer birer tanıtmak isterim. Bu yıl Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunun yüzüncü yıl, iki bin yirmi dört yılı ise Japonya ile Türkiye arasında diplomatik ilişkilerin tesisinin yüzüncü yıl dönümü olacaktır. Böylesine kayda değer bir yılda Japonya Büyükelçisi olarak çeşitli anma etkinlikleri yoluyla ilişkilerimizi derinleştirebilmekten büyük onur duyarım. İki ülke arasındaki ilişkiler güçlendirmek için hem bireysel hem de Japonya Büyükelçiliği olarak her türlü çabayı göstereceğiz. Sayın seyirciler, ilginiz için teşekkürler. Tekrar görüşmek üzere.